Selamun aleyküm. Dostlar, şu anda Edirne Uzunköprü'deki bahçedeyiz. Chandler bahçesi burası. Bugün e, Ekim'in beşi. beş Ekim iki bin yirmi beşteyiz. Cevizlerimiz hasata gelmiş. Şu anda e, yağmur bekliyoruz yarın. Yağmurdan sonra hemen hasata gireceğiz. Ve e, bu sene on iki Nisan soğukları olmasına rağmen böyle e, bayağı bir cevizimiz var. Ve cevizlerin güzel şeysi e, meyve az olunca kalibre büyük oldu. Yani bakın şöyle Chandler her tarafı dolduruyor, içlerini dolduruyor. Böyle gidiyor ve kalibresi birinci sınıf. Bakın, bakın şöyle çatlamalar başlamış. Hatta bayağı e, açılmış. Şimdi böyle olursa hem soyması kolay oluyor. Şöyle bakın dostlar, bolluğa, berekete bakın maşallah. Yani yukarıya doğru, daha yukarıları gösterdiler. Her taraf aynı şekilde. Şimdi böyle olduğu zaman tabii ki hasatımız daha kolay oluyor. Aynı zamanda soymak da kolay oluyor. Bugün yanıma bir şey almadım. Bıçakla da bunu soyamıyoruz. Ben şöyle size iç doluluğunu göstermek istiyorum. Şimdi Chandler diyoruz ki içini doldurmuyor. Chandler içini dolduruyor mu, doldurmuyor mu? Bu konuda çok şey var. Chandler'ın uç boşluk yapma gibi bir ırsi özelliği var ama bu beslemeyle çok alakalı. Bir de şimdi göstereceğim tekrar size. Geçen bir video da çekmiştim. Onu da e, yayınlayacağım yine. Bakın normalde uçtan aldığınız cevizde içini tam doldurur. Ama eğer şu şekilde bir yerden alacak olursam cevizi bunda doldurmaz. Niye? Buradan sürgün yapmış. Hele hele bu sürgün daha uzunsa, ki orada da var bir tane, oradan da alacağım. Onda hiç, heh, bak. Şimdi getir valla, güzel bir şey denk geldi. Bakın daha kabuğunu bile tam sarmamış. Normalde Chandler kabuğunu sarmaz mı? Sarar. Ama eğer sürgünün dibindeyse sürgüne e, enerji yetiştireceğim diye bunu e, bazı şeylerini eksik bırakır. Şimdi hem kabuk sarmadı hem de uçta boşluk var. Bunlar herhangi bir beslemeyle veya sizinle alakalı veya çeşitle alakalı bir problem değil. Ağaç gençken sürgünü besleyeceğim diye meyveyi beslemez. Bakın uç boşluklarını görüyorsunuz. Bu. Ama bu olay şurada yaşanmaz. Bakın şuradan bir tane alalım. Normal e, bir meyve. Normal bir meyveyi aldık. Bunu Getir Lala, yaklaştır şimdi. Bunda o boşluğu görmeyeceğiz. Niye? Çünkü bu meyve dalındaydı. O sürgünün ucundaydı. Sürgünün ucunda uçta boşluk olacak. Bunda hem kabuk her tarafını sarmış olacak hem de hiç boşluk kalmayacak. Bakın. Evet. Hiçbir yerinde en ufak bir boşluk yok. Ve hasata gelmiş. Şimdi bakın. En ufak bir boşluk var mı dostlar? Yok. Chatner bu. Normali budur. Ama şöyle bir ağacı gösterelim yukarıda. İşte bir, iki, üç, dört, beş gelişmekte olan genç ağaçlarda on beş yirmi tane sürgün vardır. O on beş yirmi sürgünün dibindeki cevizlerde bu yaşanacak. Bakın yine bir tane daha alayım. Şurada demek istediğim şu. Bahar sürgünü şudur. Lola gel yakından göster. Bahar sürgünü şu. Önümüzdeki senenin meyve gözlerini görüyorsunuz. Önümüzdeki senenin meyve gözlerini ve erkek püsküllerini yapmış. Buradan sonra sonbahar sürgünü yapmış. Yaz sürgünü yapmış. Bu yaz sürgünü yapan ağaçlarda yaz sürgününün dibindeki birli veya ikili meyveler olur. Bu birli veya ikili meyvelerde içini doldurmada sorun yaşanır. O da yüzde üç, yüzde beşi geçmez genelde. Ve bu ağacınız sekiz on yaşına geldikten sonra bunu daha az görürsünüz, görmezsiniz. Eğer güzel beslemişseniz. Ama yeterince besleyememişseniz o zaman Chatner'da kesinlikle iç boşluğu çok olur. Uçlarda boşluk çok olur. Ama bunlarda boşluk olmaması lazım. Bakın şöyle yapayım. Chatner ince kabuklu olduğu için rahatlıkla böyle kırabiliyoruz dostlar. Evet bakın. Şimdi demincek gördüğünüz en ufak bir boşluk yoktu. Ama bunda bu boşluk var. Yapacak bir şey yok. Bunun için hiçbir şey yapamazsınız. Hızlı sürgün yapmış bir metrelik sürgünün dibindeki cevizi ne yaparsanız yapın dolduramazsınız arkadaşlar. Bu oldu diye de hiç kimseyi suçlamayın. Kendinizi de suçlamayın. Evet, şu boşluğu görüyor musunuz? Bu sürgünün dibindeki cevizde yaşanır. Sürgün ne kadar uzunsa, o yukarılarda var mesela. Sürgün ne kadar uzunsa buradaki boşluğunuz da o kadar çok olur. Bunu ne kadar beslerseniz besleyin, bunu halledemezsiniz.
O yüzden cevizlerinizin içinde yüzde üç, yüzde beş Chetner'da boşluk olacak. Buna razı olun. Şimdi patrona soralım. Buna razı oluyor mu, olmuyor mu?
Olmuyoruz hocam. Masrafımız hepsini. <laughs> Hepsini beraber masraf yapıyoruz. Tabii ki bu Allah'tan.
Biz diyor hepsine masraf yapıyoruz diyor. Olmuyor.
Doğada öyle şeyler vardır. O yüzden razıyız yani. Şey değil.
Şimdi güzel tarafı, ağaçlar yan yana birleştiği zaman burası sekize beş bir bahçe ve bu sene dört hat yaptık sulama sistemi.
Yapacak bir şey yok. Bunların sebebi var mı?
Evet, onlar işte antraknoz ve bakteriyel yanıklıkla alakalı. Evet, o atılacak bakteriyel yanıklık olan, ama nedir? Bir ağaçta bir iki tane. O da bahardaki yağmurdan dolayı ilacı kaçırdığımız zaman yaşanır o.
Şunlara da bir gösterelim. Bunlar neyi hocam?
Onlar bahardaki kurumalar. Bakın şu işte ilkbaharda, ilkbaharda, ilkbahardaki kuruma bu.
Seneye ne olacak bunlar? Şu an seneye nasıl olacak bunlar? Kalacak mı?
Bu tamamen dökülecek, bu dökülecek.
Düşecek mi bunlar? Kendisi mi bunu şey yapacak?
Şuradan devam edecek. Kendisi dökülür. Şuradan devam edecek. Yani bu bahardaki soğuğun etkilerini öyle dal uçlarında gördük zaten. Ondan dolayı da bakın mesela şu yukarıda da var. Ondan dolayı da biraz meyve kaybımız oldu ya. Hem tozlanma sorunu yaşandı hem de dal uçlarındaki gözler kurudu. Onlar en erken açıldığı için dal uçlarında kurumalar oldu. Yani evet, şöyle baktığımız zaman ağaç bir de yan yana birleştiği zaman, hani sık dikim diyoruz ya, ağaçlar birbirine değmeye başladığı zaman yukarı kaçmaya başlıyor.
Evet.
Bakın ağaç birbirine yaklaştığı zaman kendiliğinden yukarıdaki dallar artıyor.
Şuradan net görebiliriz.
Evet.
Ortada.
Bakın şöyle. Gel abi o tarafa doğru gidelim. Oradaki dal yükselmeye başlamış. Bakın. Yukarı sürgünler. Bu sene güzel bir besleme yaptık. Güzel de su verdik. Ağaçlarımız bir katta yukarıya çıktı. Bir katta yukarıya çıktı. Bu demektir ki önümüzdeki sene mahsul iki katına çıkacak. Yani ağaçlar ne kadar büyürse mahsul o kadar çok olur. Meyve gözleri de sıksa. Evet, bakın buradaki ağaçta da onu net görüyoruz. O ağaç direkt sürgüne geçmiş. Direkt sürgüne geçmiş ve mesafeyi kapatmış. Bunlarda da aynı şekilde meyve yoğunlukta. Aşağı dallarda obur sürgün yok. Yukarı tarafta boşluk gördüğü zaman. Şimdi budamayı bıraktığımız için ağaç kendisi ağaç kendisi kendine şekil veriyor. Bakın aşağıdaki dalların bazılarının ucunda sürgün devam ediyor. Bazı çoğu yerler meyve gözüne geçmiş. Şimdi iç dallarda da kurumalar yaşanmıştı. Ama bu sene yeni iç dallar oluşturdu.
En iyi meyve de bu iç dallarda oluyor. Çok şükür beşlik bölümü kapatmış olduk. Ve e, bahçelerin içerisinde kurumalar yaşanıyor. Bu genelde su göllenen yerlerde daha çok olur. Ama şöyle söyleyeyim, yani her halükarda Juglans regia dediğimiz anaçlar kök çürüklüğüne çok hassas. Bizim ülkemizde de kök çürüklüğü çok yaygın. O yüzden e, toprak işleme de yapıyoruz. Aslında yapmamak lazım. Toprak işleme yaptığımız zaman da bir yerden diğerine, diğerinden diğerine bulaşıyor. O yüzden e, toprak işlemeyi yavaş yavaş bıraksın herkes. Yüzde bir gibi, yüzde bir gibi ölümlere razı olmak zorundayız bu ülkede maalesef. Yüzde bir e, ölüm yaşanıyor. Bu da bahçenin gençleşmesine sebep oluyor. Her sene işte yüzde bir fidan dikersek onu söküp bir sonraki sene yüz senede bir bahçemiz sıfırlanmış oluyor. <laughs> Ona yapacak çözüm bulamıyoruz. Yani sebebi şudur da diyemiyorsun ki genellikle kök çürüklüğü oluyor veya başka mantar, mantari hastalıklar oluyor. Ama çok şükür şöyle genel bakıldığı zaman, evet Lala şöyle aşağıdan doğru bir çekim yapalım, şeyleri gösterelim bakalım. Şimdi bahçemiz bir tane dikilmişti. Şöyle görüyorsunuz, bunu çaprazdan baksanız böyle kapatmış. yedinci sekizinci yaşında birbirine girmiş. Dallar artık şöyle birbirine gelmiş. sekize beş birbirine gelmiş. Yukarı doğru da görüyorsunuz artık şeyi kapatmışız. Şimdi sıra buradan sadece traktör yolu bırakacağız Lala.
Evet.
Burada traktör yolu kalacak. Gerisi ağaçlar buraya doğru yaklaşacak.
Ortalarda.
Ne zaman ki şöyle ellerini açtığın zaman iki taraftan da ağaca değiyor olursan o zaman maksimum verime ulaşacaksın.
Şöyle mi?
Tabii elini açtığın zaman iki tarafta senin ellerine değmeye başlarsa o zaman maksimum verim inşallah beş yüz kiloya ulaşacağız burada.
İnşallah.
Dekarda beş yüz kiloya ulaştığımız zaman hiç e, şu fiyata sattım, bu fiyata sattım muhabbeti olmayacak. Kaça satarsanız satın, dekarda beş yüz kiloya ulaşırsanız para kazanacaksınız. Evet Lala.
İnşallah.
Çok olmuş. on iki dakika olmuş. Kapatalım yavaş yavaş.
Tamam yeter. Tamam.
Ne diyorsun cevizcilere?
Cevizcilere sağlık olsun. Uğraşsınlar inşallah pişman olmayacaklar.
Bereketli bir sezon diliyoruz inşallah.
O taraftaki bahçemize de inşallah o yeni çeşitlerden dikeceğiz. yüz elli dönüm yerimiz boştur.
Evet dostlar, şu anda
Onun için niyetlenmişiz. Güzel bir bahçe orada da olacak. Bunun devamı.
evet. Şimdi onu onu e, ufak bir video çekelim. Sen orada e, bana sitem edenlere iyi olur. E, seninle bir şimdi bunu kapatayım, oradan çekim yapalım bir.
Tamam. Tamam. Tamam.